Merhaba arkadaşlar, ben Naci Semiz, Yalova Üniversitesi İktisat 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere İktisat Bölümü hakkında bilgiler vermek istiyorum kısaca. Bölümüm hakkında konuşmak istersek çok başarılı bir eğitim kadrosuna sahibiz. Kendi alanında çok başarılı eğitmen kadrosu var. İktisada gelecek öğrenciler için ilk başta onları bir İngilizce hazırlık bekliyor. İngilizce hazırlıktan bahsedersek çok başarılı bir hazırlığa sahibiz. Ben şahsen geldiğimde çok düşük bir İngilizceye sahiptim ama buraya geldikten sonra, başarıyla verdikten sonra İngilizce seviyem gerçekten arttı. İngilizceyi öğrendikten sonra neler yapabiliriz derseniz işte bölümümüzün anlaşmalı olduğu birçok ülke var. Erasmus yapmak isteyen öğrenciler için. Kendimden örnek verirsem ben de önümüz güz döneminde Polonya'da Erasmus yapacağım nasip olursa. Arkadaşlar, bölümden mezun olduktan sonra nasıl bir iş imkanları bekliyor sizleri? Şimdi öncelikle İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesine dahil olduğu için mezun olduktan sonra işte devletin yaptığı KPSS gibi kurum sınavlarına girerek buralardan da güzel başarılar sağlayabilirseniz eğer devletin her türlü kademesinde işte her türlü alanında iş imkanı bulma sağlıyor. Onun dışında özel sektörde de birçok alanda iş imkanları sağlıyor. Yani size bunu bir kapalı bir şekilde bahsettim ama yani aklınızın alabileceği her türlü alanda başarılı olmayı sağlıyor. Çünkü iktisat aslında İBF'deki bütün dersleri kapsayan bir bölüm. Onun dışında kampüsten bahsetmek gerekirse gelişmekte olan bir kampüse sahibiz. Merkeze çok uzak olmamakla birlikte hatta denize sıfırız diyebiliriz. Bahar döneminde denizin kokusunu bile alabilirsiniz havalar ısındığında. Onun dışında buraya gelmek isteyen öğrenciler için neler söyleyebilirim? Sizi çok güzel bir kampüs ortamı beklemekte. Yalova çok güzel bir şehir. Gelip tadına bakmanızı öneririm.